Merhaba, ben Ahmet Çelikkollu. Ee, bugün size e, betonarme kirişlerde e, normal etriye ve özel deprem etriyesinin kullanımını ve e, bu kirişlerin normal etriye ve özel deprem etriyesine etriyesi kullanılarak e, dizaynını e, anlatmaya e, çalışacağım. Öncelikle tabii burada şu kavram öne çıkıyor. Normal etriye nedir? Özel deprem etriyesi nedir? Onu bilmemiz lazım. Normal etriye şudur. Bu normal etriye. Normal etriye. Dikkat edin, doksan derece. Yani şu kısım. Bakın, etriyenin şu kısmını aldım. Burası doksan derece. İşte size normal etriye. Bir de özel deprem etriyesini çizeyim. Özel deprem etriyesi. Onu da buraya çiziyorum. Geldik, geldik. yüz otuz beş derece, yüz otuz beş derece. Yani şu kısmı çiziyorum. yüz otuz beş derece. yüz otuz beş derece. İşte bu da e, özel deprem etriyesi. Yani doksan derece olduğu zaman normal etriye, e, yüz otuz beş derece olduğu zaman e, özel deprem etriyesi. Gelelim kirişlere. Kirişleri bu normal etriye ve özel deprem etriyesine göre nasıl tasarlayacağız? Nasıl dizayn edeceğiz? Size bir çerçeve parçası çizdim. Burası ne kadar olsun? Yaklaşık olarak beş metre olsun. beş metre. Kirişimiz de otuza ellilik olsun. Bunu normal etriye ve özel deprem etriyesi kullanarak dizayn edelim. Dikkat ederseniz şuradan itibaren iki H kadar olan mesafe, yani kiriş yüksekliğinin iki katı kadar olan mesafe, yani şurası yüz santim. Sıklaştırma bölgesi. Şuraya kadar sıklaştırma bölgesi. Aynı şekilde buradan da iki H kadar olan mesafe sıklaştırma bölgesi, yani yüz santim olan kısım. Buralar sıklaştırma bölgeleri. Sıklaştırma bölgelerinde, yani şu kısımlarda, şu, şu kısımlarda özel deprem etriyesi kullanacaksınız. Yani çiziyorum bu etriyeleri yüz otuz beş derece, yüz otuz beş derece, yüz otuz beş. Bu kısım yani sıklaştırma bölgesi. Oradaki etriyeyi de çiziyorum. Kullanacağınız etriyeyi. yüz otuz beş derece, yüz otuz beş derece, yüz otuz beş derece kıvırdınız. Yani özel deprem etriyesi. Burada ne? Burada da özel deprem etriyesi kullandınız. Nerede? Sıklaştırma bölgesi. Şu kısım ne kadar kaldı? Orta bölge, yani sarılma bölgesi dışı. Ne kadar? iki yüz, ne kaldı? üç yüz santim. üç yüz santim. Şu kısımda normal etriye kullanabilirsiniz. Yani bu kısımda sıklaştırma bölgesi hariç kirişte normal etriye kullanabilirsiniz. Normal etriye. Normal etriye. Şimdi size bunun moment diyagramını çiziyorum. Sadece kirişi aldım moment diyagramında. Sadece kirişin olduğu kısmı aldım. Yaklaşık olarak deprem anındakini çiziyorum. Moment diyagramı şudur. Dikkat edin, dikkat edin. Maksimum kesme kuvveti diyagramı diyeyim buna. Moment diyagramı da benzer. Kesme kuvveti diyagramı çizdim. Çünkü etriyeleri zaten kesme kuvvetine göre koyuyorsunuz. Amacınız nedir? Etriyelerin kesme kuvvetini alması. Dikkat edin, buralarda maksimum kesme kuvveti. Bakın şurası da sıklaştırma bölgesine kadar olan mesafe. Çizdim. Buradan da indim ve çizdim. Şu kesimler sıklaştırma bölgesine kadar olan mesafe. Yani özel deprem etriyesini kullanacaksınız. Dikkat edin. Kesme kuvveti çok büyük. Buraya da dikkat edin. Burada da özel deprem etriyesi demiştik. Çünkü kesme kuvveti gerçekten çok büyük. Şu orta kısım ise hatta sıfır olan yer bile var kesme kuvvetinde. Burada da normal etriye Kullanabileceğiniz bölge, dikkat ederseniz nispeten kesme kuvveti az. Dolayısıyla burada doksan derece olan etriye kullanabilirsiniz. Burada kullanacağınız etriye ise yüz otuz beş derece olan özel deprem etriyeleri, orta kısımda doksan derece olan normal etriye kullanabiliyorsunuz. Neden burada normal etriye? Buralarda e, özel deprem etriyesi yani yüz otuz beş derece. Birinci nedeni, dikkat edin, buralar maksimum kesme kuvvetinin oluşturduğu, oluştuğu yer. Dolayısıyla kesme kuvveti büyük. İki, kirişte normal kuvvet sıfır. Yaklaşık olarak sıfır ya da sıfıra yakın kirişlerde. yüz otuz beş dereceyi siz neden yapıyorsunuz? Sargı etkisi yaratsın, sargı etkisi yaratsın ve bir normal kuvvet olduğu zaman e, bu yüz otuz beş dereceler betona saplansın ve açılmasın. Normal kuvvetten dolayı açılmasın diye yüz otuz beş derece yapıyorsunuz. E, dolayısıyla kirişte normal kuvvet yok. Yani bunun açılması mümkün değil. Düz bile yapsanız. Düz bile yapsanız. Bu yüzden orta kısımda e, normal etriye kullanabilirsiniz. Ama kolonlarda, kolonlar, kolonlar normal kuvvet var. Açılması muhtemel etriyenin normal kuvvette. Dolayısıyla tamamı özel deprem etriyesi olacak. Tamamı özel deprem. Perde uç bölgeleri. Perde uç bölgeleri. Bir tarafta basınç var, bir tarafta çekme veyahut da tam tersi, bir tarafta çekme, bir tarafta basınç. Yani normal kuvvet var. Dolayısıyla perde uç bölgelerinde tamamı özel deprem etriyesi. Ama kirişlerde normal kuvvet sıfır ya da sıfıra yakın. Bu nedenle kirişlerde normal etriye orta kısımda kullanabilirsiniz. Kenarlarda ise yani sıklaştırma bölgesinin olduğu kiriş yüksekliğinin iki katı kadar olan bölgede ise yüz otuz beş derece olan özel deprem etriyeleri kullanmak zorundasınız. İyi çalışmalar.